Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Unreal Engine beş nokta dört eğitim serimizin dördüncü bölümündeyiz. Bu bölüm, bir önceki bölümde sizlerle ne yapmıştık? Bir önceki bölümümüzde ne kontrol eventlerimizi, kontrol için kullandığımız blueprintleri öğrenmiştik. Bu bölümde ise blueprint yazmadan karakterimizin hızını, kütlesini, zıplama mesafesini nasıl değiştirebileceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle içerik çekmecemizi açıyoruz. Burada gördüğünüz, buradan gel size böyle görünecek third person karakterimizin third person'a geliyorsunuz. Buradan blueprint dosyasını açıp buradan third person karakteri üstüne iki kere üst üste tıklıyorsunuz. Şimdi size burada bileşenler kısmı açık açık olabilir. Ben de açık diye o yüzden açıyorum. Buradan ben ayrıntılar da kapanmış. Şuradan ayrıntıları da açtım. Buradan karakterimizin bileşenleri görüyoruz. Buradan Chapter Movement'a tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir dünya şey var. Ben e, bizim en çok kullandığımız kullandığımız şeyleri göstereceğim. İlk önce Gravity Skill. Bu yer çekimi demek. Biz bu bir nokta yetmiş beş ya, ben gidip bunu bin yaptım. Yer çekiminin kuvveti şu an bin. Biz şu an bir şey fark etmiyoruz. Ben gelip şuradan aşağı atlayayım. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde düşüyor. Aslında gördüğünüz gibi şu an ben space'e basıyorum. Ama karakter zıplamıyor. Çünkü yer çekimi benim zıplamamı engelliyor. Şimdi bu yer çekimini geri sıfır bir nokta yetmiş beş bir nokta yetmiş beş yapalım. Şimdi geldik mass. Bu da bizim kütlemizdir. Biz gidip bunu da bin yapayım örneğin. Şu an karakter aşırı ağır. Şu an yürümemize falan fark edilmiyor. Evet. Ama ben gidip bu kutunun üzerine atlıyorum örneğin. Bin yeterli değil tabi.
Bu bine ben gidip on bin yapayım örneğin. Şu an gene yürümemiz normal gibi görünüyor. Şöyle zıplıyor. Zıplayamadım. Zıpladım. Kutuları yok ediyor gördüğünüz gibi. Dur. Yani gördüğünüz gibi yok oldu. Tam ortasına atlarsanız yok edeceksiniz. Yani işte böyle. Başka değiştirebildiğimizi, en çok değiştirdiklerimizin arasında başka ne var? Şunu düzelteyim önce yüze. Ne doksan üç yüz. Buradaki bu iki şey, bu water, yani suda suda karakterimiz yüzecek, karada yürüyecek bu şekilde. Bunu örneğin ben flying yapayım. Bakalım ne olacak. Tabi bende fly animasyon olmadığı için ya da swimming yapayım. Karakter, bende yüzme animasyonu falan yok. O yüzden karakterimiz böyle ha, garip bir şekilde durdu. Biz bunu geri walking yapalım. Burada buradakileri deneyir. Ben şimdi geldik aşağıya. Dur. Burada önce ha buradayız. Burada Max Walk Speed ve Max Walk Speed Crouch var. Şimdi bu Max Walk Speed, yani biraz İngilizceniz varsa yazın anlamışsınızdır. Burada bizim karakterimizin maksimum, yani en yüksek derecede çıkabileceği hız var. beş yüz santimmiş. beş metre oluyor. Ben bunu on yüz metre oldu şu an. Böyle ilerleyelim. Gördüğünüz gibi karakter şu an aşırı hızlı. Ki peki bunun altındaki Max Walk Speed Crouch ne? Bu da benim Unreal'de eğilme nasıl yapılır videomu izlemişseniz, o videomda bildiğiniz üzere biz sadece bir crouch bağlayarak eğilmeyi yapmıştık. Hızı filan otomatik ayarlamıştı. İşte buradaki default e crouch hızını aldı. Ben şu an bunu gidip beş yüz yapsam, ora yani siz eğilmeyi yapmışsanız, eğilme blueprintini yapmışsanız ve buraya da beş yüz yapmışsanız eğildiğinizde de beş yüz santim hızında olacaksınız. Şöyle bunu geri üç.
Neyse, üç yüz, şurada geri beş yüz yapayım da. Burada da Jump Z Vectory var. Bu da karakterimizin ne kadar yukarı zıplayacağını gösterir. Buraya iki bin yazayım örneğin ben. Yani iki. Şöyle bir zıplayayım. Gördüğünüz gibi karakter aşırı yukarı zıpladı. Şu an fark etmişsiniz, karakteri havada peki kontrol edemiyorum. İşte şimdi göstereceğim de bunun için Air Control. Air Control sıfır virgül otuz beşmiş. Ben gidip şöyle bunu şöyle bir sayı yapayım. Baya büyük bir sayı. Artık karakteri havada iyice bir kontrol edebiliyorum gördüğünüz gibi. Burada videomuz bu kadardı. Unreal hakkında farklı merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Buradan kalan diğerlerini de ne olduğunu merak ediyorsanız kendiniz deneyebilirsiniz yani. Örneğin bunu böyle arttır düşüp öyle yaparak yapabilirsiniz. Ben bu videoda sadece sizlere en çok kullandıklarımızı gösterdim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.